Merhaba, ben Leon ve 13 yaşındayım. Hikayem okulda nasıl zorbalığa uğradığımla ilgili. Bunun benim başıma gelebileceğini hiç düşünmemiştim ve neler yaşadığımı ve bunu nasıl durdurduğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Her şey ablam Laura'nın başka bir liseye geçmesiyle başladı. Çünkü ablamın inanılmaz bir dans yeteneği vardı ve o okulda bu konuda uzmanlaşmıştı. Her gün okula yürürken onu çok özlüyordum. Çünkü yeni okulu çok uzaktı ve artık evden çok erken çıkması gerekiyordu. Ancak okula en iyi arkadaşım Max'le birlikte yürüdüğümüz için sorun olmuyordu. Beraber çok gülerdik. Ta ki annesi yeni bir iş bulup Max'le ailesi taşınana kadar. Her şey damdan düşer gibi olduğu için çok incinmiştim ve o da öyleydi. Artık yaz tatilinden sonra okula tek başıma gidip gelmek zorunda kalacaktım. Yaz tatili boyunca sürekli birbirimizin evinde olduğumuz için özellikle Max'i özlüyordum. Laura hep arkadaşlarını görmekle ya da dans provasına gitmekle meşguldü. Kendimi çok yalnız hissediyordum ve geri döndüğümüzde okula yürümekten korkuyordum. Okulda Julian adında bir arkadaşım daha vardı. Ama o okula otobüsle gidiyordu ve sporu çok sevdiği için okuldan sonra çoğu zaman futbol antrenmanına gidiyordu. Ve çok geçmeden okula dönme zamanı geldi. Tek başıma yürümek uzun ve sıkıcıydı. Ama sadece birkaç gün içinde bir şey oldu ve her şey değişti. Bir gün okuldan sonra eve dönerken Simon'la karşılaştım. Simon'la aynı okula gidiyorduk ve benden birkaç yaş büyüktü. Huysuzluğu ve kimsenin onun hakkında ne düşündüğünü umursamaması nedeniyle kabadayı olarak ünlenmişti. Ayrıca daha uzun boylu olduğu için diğerlerinin gözünü korkuttuğunu da biliyordu. Kendi halimde eve yürürken ileride müzik dinleyen Simon'ı gördüm. Yanından hızlıca geçip ondan kaçmaya karar verdim ama etrafından dolaşmaya çalıştığımda aniden hareket etti ve ona çarptım. Çok öfkeliydi. "Neyin var senin, önüne bakmıyor musun?" dedi. Bir şeyler söylemeye çalıştım ama öfkesinin verdiği şaşkınlıkla ne diyeceğimi bilemedim. Ve bana güldü ve zayıf olduğumu söyledi. Daha da kötüsü birden Lea, Mary ve Paul'un da orada olduğunu ve Simon bana gülerken onların da katıldıklarını fark ettim. Simon'ın da acımasızca işaret ettiği gibi yanaklarımın kıpkırmızı olduğunu hissedebiliyordum. Ne yapacağımı bilemediğim için eve koştum ve koşarken hepsinin güldüğünü ve benimle alay ettiklerini duydum. Eve gittiğimde çok üzgün ve çökmüş hissettim. Nasıl bu kadar acımasız olabilirlerdi? Ama annem bana okulun nasıl olduğunu sorduğunda ona olanları anlatmak istemedim. Bu yüzden de her şeyin yolunda olduğunu söyledim. Yürürken Simon'ı görmenin bir defaya mahsus olduğunu ve bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayacağımı düşündüm. Ertesi sabah Julian'a bundan bahsettim. Simon'ın bana daha yakın bir yere taşındığını söyleyerek bombayı patlattı. Okula yeni yürüyüş yolu buydu. Simon da futbol takımının antrenmanına gelmemi önerdi. Böylece beni daha farklı görebilirdi. Hatta arkadaş bile olabilirdik. Ama sorun şuydu ki futboldan nefret ediyordum ve futbolda pek iyi değildim. Julian'ın bunu bildiğini düşünsem de ona tekrar anlattım. Bunu bildiğini söyledi ama yine de cumartesi günü takımla futbol antrenmanı yapmamı ve onlarla ortak bir şeyler bulmaya çalışmamı önerdi. Futbol antrenmanından sonra birlikte bir aksiyon filmi izler ya da video oyunları oynarlardı. Simon'ı tanırsanız iyi biriydi ama ben de bilgisayar oyunlarını da aksiyon filmlerini de sevmiyorum.
Kelebekleri ve doğa belgesellerini severim dedim. Julian bunlar çocukça şeyler dedi ve bir de diğer çocukların neden seninle bir şeyler yapmadıklarını merak ediyorsun dedi hayal kırıklığı içinde. Simon her gün beni kızdırmaya devam ediyordu ve gittikçe daha da kabalaşıyordu. Lea, Mary ve Paul da onları izlerken sinir bozucu bir şekilde kıkırdamaya devam ediyorlardı. Bir gün okuldan eve dönerken Simon şapkamı aldı ve Paul'la birbirlerine fırlatmaya başladılar. Benimle dalga geçiyordu ve Paul da sinir bozucu bir şekilde yine ona katılıyordu. Sonra Lea ve Mary de geldi ve onlar da katıldı. Birden Simon inadına şapkamı nehre fırlattı ve şapka hızla sürüklenip gitti. Çok sinirlenmiştim ve Simon'ı sertçe ittim. Herkes bir an sessiz kaldı ve sadece bize baktı. Sonra Simon bana yumruk attı. Yere düştüm ve Simon'ın öfkeli yüzünü tepemde gördüm. Eğer onu ispiyonlarsam, bunu evde ya da okulda herhangi birine söylersem işimi sonsuza kadar bitirmekle tehdit etti. Evde annem kollarımda ve çenemde çizikler olduğu için endişelendi ama kazara nehre düşen şapkamı almaya çalışırken bir kayadan düştüğümü söyledim. Odamda yalnız kaldığımda kendimi çok çökmüş ve üzgün hissediyordum. Ödevime ya da en sevdiğim doğa belgeseline konsantre olamıyordum. Değişimim kısa sürede evde fark edildi. Annem ve Laura Max'ten ayrılmamın beni çok etkilediğini düşünüyorlardı. Laura, iyi misin küçük kardeşim, çok içine kapanıksın diye sordu ve Max'i hafta sonu eve davet etti. Ertesi cumartesi Max beni görmeye geldiğinde ona egzotik kelebeklerin olduğu yeni posterimi gösterdim ve yeni evi ve okulu hakkında her şeyi konuştuk. <sighs> Uzun zamandır ilk kez kendimi rahatlamış ve yeniden kendim gibi hissetmiştim. Pencerede bir tıkırtı duyana kadar bütün gece konuştuk. İkimiz de kafamızı kaldırdığımızda ürkütücü bir palyaço yüzü bize bakıyordu. Ben çığlık attım ve Max pencereye koştu. Laura aniden odama daldı ve bu gürültünün ne olduğunu sordu. Max pencereyi çoktan açmıştı ve kaçan palyaçonun arkasından bağırıyordu. O Simon'dı, biliyordum. Gözyaşlarına boğuldum ve Max'le Laura'ya olan biten her şeyi, Simon ve arkadaşlarımın bana karşı ne kadar zalim olduklarını anlattım. Laura ve Max halimi anladılar ve Simon'a kızdılar. Ertesi sabah Max, Lea, Mary ve Paul'u aramış ve öğleden sonra parkta buluşmak istemişti. Buluştuklarında beni ve Laura'yı görmeyi beklemiyorlardı. Max ve Laura onlara durumun benim için ne kadar kötü olduğunu ve bunun beni nasıl endişelendirdiğini ve depresif yapmaya başladığını anlattılar. İlk başta biraz itiraz ettiler ama sonra Simon'a katıldıkları için suçlu hissettiklerini ve utandıklarını söylediler. Hatta Paul, Simon'a karşı çıkmaktan çok korktuğunu ve bunların hiçbirinin doğru olmadığını bildiğini itiraf etti. Laura onlara Simon'ın benim yerime içlerinden herhangi birini seçebileceğini, bu yüzden hep birlikte hareket etmeleri gerektiğini hatırlattı. Hepimiz daha iyi hissediyorduk. Laura annemden değişiklik olsun diye beni bırakmasını istedi. Ayağımı incittiğimi söyledi. Ama annem çalıştığı için beni alamayacağını biliyordum. Paniğe kapıldım. Ama Laura bana Simon'la okuldan sonra ilgileneceğini söyledi. Ben de beni eve bırakacağını düşündüm.
Lia, Mari ve Paul artık tekrar benimle konuşuyorlardı ve teneffüste yanımda duruyorlardı. Simon'ın kafası karışmış görünüyordu ama pek de umursamıyordu. Hatta koruma için para ödediğime dair bir espri bile yaptı ki o da en az benim kadar üzgündü. Okuldan sonra etrafta Laura'yı aradım ama onu hiçbir yerde göremedim. Nasıl olur da beni eve bırakmak için gelmezdi. Simon'ın çoktan gitmiş olabileceğini düşündüm ve olabildiğince hızlı bir şekilde eve koşmaya ve farklı bir yoldan gitmeye karar verdim. Ancak Simon'ı gördüğümde daha fazla uzaklaşmamıştım. Hemen bana hakaret etmeye başladı. Kelebek ağımın nerede olduğunu sordu. Öfkeliydi ve tehditkar bir şekilde üzerime yürüdü. Bana vurabileceğini düşündüm. Beni hafifçe itti ve sonra bana şimdiye kadar tanıdığı en büyük ezik olduğumu söyledi. Çok utandım ve kendimi çaresiz hissettim. Buna her gün katlanamazdım. Umudumu yitirmiştim. Nehre doğru koşmaya ve ondan uzaklaşmaya çalıştım ama beni takip etti. Alay etti ve acımasızca itti. Ancak yaya köprüsüne vardığımızda Lia, Mari ve Paul da oradaydı. Simon'ın bana zorbalık yaptığını gördüler ve ona katılmasalar da durdurmak için hiçbir şey söylemediler. Hayatım nasıl böyle olabilirdi? Sonra birden ilginç bir şey oldu. Laura geldi ve Simon'ın tam önünde durdu ama hiçbir şey söylemedi. Sadece sert bir şekilde ona baktı. Simon kıvranıyordu ve Lia, Mari ve Paul'e utanmış bir şekilde bakmaya devam etti. Laura artık beni rahat bırakmasını istedi ve eğer aksini duyarsa icabına bakacaktı. Ayrıca bana yeni bir şapka borçluydu. Ayrıca kendisinden daha küçük ve utangaç birine sataştığı için ne kadar zalim olduğunu da söyledi. Bu onu sert biri yapmıyordu. Karşılık vermeyeceğimi bildiği için onu korkak biri yapıyordu. Neyse ki zorbalık deneyimim kısa sürdü ama aynı durumda olan başkalarına yardım etmeye kararlıydım. Okulda zorbalık karşıtı bir proje yürüten sınıf öğretmenimiz Bayan Sanders'la konuştum ve gönüllü olmak istediğimi söyledim. Buna broşür dağıtmak ve başkalarıyla deneyimleri hakkında konuşmak da dahildi. Bu bana hayli güven kazandırdı ve gerçekten bir fark yarattığımı hissettim. Hatta bir keresinde Simon'ı broşürlere bakarken yakaladım. Umarım yaptıklarının sonuçlarının farkına varır. Eğer sizin de başınıza böyle bir şeyler geldiyse lütfen bana bildirin ve eğer zorbalığa maruz kalıyorsanız arkadaşlarınıza ve ailenize söyleyin. Çünkü onlar size yardımcı olabilir, tavsiye ve destek verebilirler. Ya da onlarla konuşamayacağınızı düşünüyorsanız öğretmenlerinize bildirin ve söz veriyorum her şey daha güzel olacak. Lütfen hikayelerinizi paylaşın ve unutmayın. Zorbalar korkaktır. Yorumlarınızı bırakın. Onları okumak için sabırsızlanıyorum. Şimdilik hoşça kalın ve nazik olun.